Burada kırmızı benim.
Çocuklar, ne o Demir?
Topu buna bulmak lazım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Beren'le Demir okuldayken ben onlara bir tane oyuncak aldım. Sürpriz oyuncak. Strike Super Bowling. Hem tabancadan gördüğünüz gibi, evet, topları atıyorlar, bowlingleri vuruyorlar tabancayla.
Burada oyuna başla diyor. Evet. Bu, bu, bu bir, iki, üç, dört, beş.
Neyi sayıyorsun Demir?
Burada oyuna başla.
Oyunu başlasın yazıyor.
Evet.
Bir göster bakalım bize. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel değil mi?
Bir, iki, üç, bon, dört tane bowling var.
Evet, yeşil, turuncu, mavi, kırmızı toplar.
İçine var mı? Şu tabancanın içine bakın.
Mavi ve kırmızı da bowlingler var.
Arkadaşlar bak şu içine bakın tabancanın içine.
Efendim? Ay içine bakacağız şimdi. Hadi bir çıkartın bakalım. Açın bakalım içindeki neler çıkacak.
Gel bakalım.
Açıyoruz bakalım. Arkadaşlar Demir'le Beren şimdi okuldan geldi. Onlara sürpriz olsun dedim.
Ee,
Ay bakar mısınız? Demir ablanın yanına doğru otur oğlum. Biraz geri otur. Evet, biraz daha geri otur aşkım. Biraz daha geri otur anneciğim.
Oradan sokmuyorsun.
Evet. Bir topları toplayın bakalım.
Üstten at.
Bowlingleri dizin bakalım nasıl oluyormuş bakın. Küçücük bowlingler ama yine de iyiymiş yani. Değil mi?
Böyle.
Topları öne oradan koyuyorsun. Arkadan şeyini çekiyorsun Demir. Bir bakayım. Bakayım. Şunu çekeceksin anneciğim.
Çıktı.
Mavi yerini çekeceksin. Bak mavi yerini çekeceksin. Evet. Heh, onu çekeceksin. Basacaksın.
Ver bak Demir göstereyim.
Evet o şekilde. Bak şaşkın çocuğa bak ya. Ablam bir kere yapsın anneciğim. Ablana ver bakalım.
Arkadaşlar.
Ay sen de topla mı vuruyorsun Beren? Demir ablam bir kere yapsın bakalım anneciğim. Ablam biliyor.
Bak göstereyim.
Şimdi bas. Bas şimdi. Bas şimdi anneciğim. Bas şimdi. Bas. Ay gitti.
Ver bir kere de ben yapayım.
<laughs> Evet o şekilde. Ama öyle nereye atacaksın biliyor musun? Bu bowlinglere vuracaksın.
Öyle mi?
Evet tabancayla bowlinglere vuracak. Tabii. Bak şimdi kapağını da tak anneciğim önünde.
Demir geç. Anne getir şunu getir.
Evet. Yukarıdan koyuyorsun yukarıdan. Evet kapağını da kapat anneciğim.
Ama çıktı.
İki tane koyabilirsin oraya. İki tane sığıyor Beren toplardan.
İki tane koydum.
İki tane top mu koydum? Bir tane bence daha sığar. Kapağı oluyor mu? Hemen dakika bir gol bir Demir Efendi çıkardığı için kapağını şu an takmaya çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Takabildin mi anneciğim?
Bir tane daha top ver.
Şimdi bowlingleri mesela böyle dizdik ya Berencim. Böyle bowlingleri dizdik ya. Dur bunları da dizelim. Sen şimdi Demircim dur bakalım. Şimdi bowlingleri vuracaksın tam hizasından.
Dur.
Tam hizasından bowlinglere. Anneciğim geri çek orayı. Evet bowlinglere doğru tut. Çek orayı çek.
Topları öne koyacaksın. Evet şimdi bırak orayı. Mavi yeri bırak anneciğim. Bak ya. Yapamadı şaşkın ya.
Ya ben
Dur ben yapacağım. Demir yaptı biraz önce. Arkadan mavi şeyi çek oğlum. Maviyi çek. Maviyi çek.
ya şunu şu topu çıkart atacağım ya.
Kolu çek anneciğim. Aşkım yukarıdan çekeceksin.
Hayır iki
Tabancayı yere vurma, kırılır. Ay ne kadar şaşkınsınız. Atamadılar.
ama
Oğlum ver bana, ben göstereyim. Bak şu mavi yeri bir çek, arkasındaki mavi yere.
evet şunu
Mavi yeri çek anneciğim. Evet şimdi vur bakalım.
ben beni
Demircim bir dakika.
vuramadım.
Demircim bir dakika dur anneciğim, ablan da atsın.
Ama ama
Dur anneciğim. Ablan da hiç atmadı ama.
ama ama ben çatmıydım.
Ver anne.
Bir kere attın ama haksızlık yapıyorsun Demir.
Ama bir şey
Tamam bir kere de sen at. Tamam bir kere de sen at ama sırayla atacaksınız, tamam mı? Ben bowlingleri buraya dizdim ama. Şimdi içine koy top.
olmadı o.
Anneciğim o topu oraya koymayacaksın ha. Şimdi, şimdi vur bakalım. Hadi bakalım vur. Vur. Ay evet ama uzaktan vuracaksın Demir.
Ama koltuğun arkasına gitti.
Bak çıktı çıktı orada topun. Şimdi BEREN sen de bakalım. At bakalım.
Arkada. Ver bakalım.
Bowling'i getir.
Ama da yaptım.
Ah, al bakalım.
Düştü.
BEREN diziyor tekrardan.
Ver bakalım.
Ay anlaşmaları ne kadar zor oluyor ya. Evet vur bakalım şimdi bowlingleri.
Bulma, bulma, bulma.
Evet vursun anneciğim.
Ama ben top gitti.
Anneciğim ne yapıyorsun Demir?
Ya.
Diz onları aşkım, aferin sana. Diz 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 diz. Aferin. Evet BEREN vuruyor şimdi bakalım vurabilecek mi? Aa BEREN bowling'e atacaksın. Nereye atıyorsun anneciğim?
Bir hakkım daha var.
At. At bakalım. Bak ya.
Ya da yapardım.
<laughs> Şaşkın bunlar ya.
Yapardım.
Atamadılar, bir bowling'i vuramadılar. Oğlum şaşkın mısınız siz?
Dönüp dolaştım geldim.
Oğlum at bakalım şimdi Demir. At bakalım. At bakalım oğlum hadi. At bakalım Demir. Aa Demir bravo, hepsini vurdun. Aferin sana Demir. Evet Demir bir daha diz bakalım bowlingleri.
Çok güzel yaptım.
Evet çok güzel yaptın.
Ben
BEREN bowlingin bir tanesi gitti bak oraya. Onu getir bakalım anneciğim.
tamam. Şuna.
Demir çok güzel vurdu.
Evet.
Hadi bir daha yap bakalım. Demir bu arada patiklerin ne kadar güzelmiş anneciğim. Dinozorlu dinozorlu.
Benim de şeyli var. Unicorn.
Evet Beren'in de unicornlusu var arkadaşlar. Evet diz bakalım. Aferin sana.
Geldim. Top geldim.
Evet. Hayır hepsini diz, hepsini hepsini hepsini. Biraz geriye git şimdi. Geriden vuracaksın, tamam mı?
Ateş.
Evet bir. Demir atış yapıyor. Bir, iki, üç. Aa, bravo.
Hepsini devirdi. Tamam, şimdi ablana geçti sıra. Şimdi tekrar doldu, düzeltiyoruz bowlinglerimizi. Şimdi BEREN vuracak. Hadi gel bakalım Beroş.
Öyle değil.
Hadi yaptık. Şimdi sende sıra bakalım. Koy bakalım toplarını. Şu taraftan yap anneciğim. Bana gelmesin istersen. Sonra benim kafama gözüme gelmesin.
Gelmez. Gelmez.
Hadi bakalım at bakalım anneciğim. Bekliyoruz. Bir, iki, üç. Annem nereye atıyorsun? Yerden atacaksın. Havadan niye atıyorsun?
Bir tane daha, bir tane ben.
Dur. Var var. Bekle.
Bir dakika.
Dur dur bekle, bir tane daha atsın. At.
Dur.
Bak DEMİR atabiliyor, BEREN atamadı ya. Anneciğim ne yaptın?
Yaşım şabardı.
Bak ya.
Atın.
<laughs> BEREN ya. BEREN beceremedin sen bu işi.
Beceremiyor o.
Beceremiyor. DEMİR becerdi. DEMİR vur bakalım şu bowlingleri.
Taşımıyorum.
Bowlingleri vur. Hadi bakalım anneciğim.
Ama taşımıyorum.
Neyi açamıyorsun? Geriye çeksene mavi yere.
Çekemiyorum. Ayağıyla da bütün her yere ezdi.
Evet, bowlingleri tekrar diz anne, anneciğim hadi.
Çekime çeksene.
Ablası çek arka tarafı anneciğim. Çek arka tarafı.
Zaten çeksem ben atarım.
Nasıl yani?
Çekemiyorum.
Ya.
Al çektin işte. At bakalım şimdi.
Şimdi e,
İyi
Ay bana doğru atma sakın DEMİR, korkuyorum. Korkuyorum, dur. Bir.
şuradan atayım.
Heh, oradan at. Evet doğru söyledin. At bakalım şimdi. At bakalım DEMİR. Ay olmadı, ne yaptın DEMİR?
Nerede? Bunun için, bunun içine kaldı.
Top nerede? Nasıl onun içine kaçtı? At bakalım şimdi. Şimdi at bakalım. Hayır ya, arkadakini çekmen lazım DEMİR. Tabancanın arkasını çek.
Ay.
Hadi bakalım DEMİR, hazırsan atabilirsin.
Dur. Şunu diyecek.
Tamam diz bakalım bowlingleri ablası dizsin. DEMİR de atsın. Hadi bakalım Demirciğim. Aa bravo. Ama bir tane iki tane devirdi. Hepsini deviremedin. Tekrar yap bakalım. Şimdi kalan iki, kalan ikiye at bakalım.
Bana değil bana.
Kalan ikisini yap bakalım. Evet bravo. Onlar da tamam oldu.
Nerede?
Arkadaşlar biz bowling setimizi çok beğendik. Tabancalı bowling setimizi. Biz oynamaya devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tıkşan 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 tıkşan. Bay bay.